Selam arkadaşlar, ben Kankiler. Bugün sizlerle Hanzo modunu tanıtacağız arkadaşlar. Ee, ve size birkaç model tanıtacağım arkadaşlar. Bugün şuradan model bulalım arkadaşlar. Bu. O, oyun biraz yavaş arkadaşlar, özür dilerim. Bu benden tamamen alınan şey. Bende biraz blockbuster modu biraz kastırıyor. Tam ekran yap, dur. <laughs> F beşte şey yapalım. Oğlum mutant zombi ne arıyor burada? Neyse. Ben o mutant zombi modu var mıydı bilmiyorum ki. Biraz kasıyor arkadaşlar, durun. Piçliğim size bir yer yapınca düzelir belki. Piç, piç dur. Biraz yavaş arkadaşlar, özür dilerim. Videoda da rezil olurum size. Ama önemli olan model arkadaşlar. Dur, şey olması değil. Dur arkadaşlar, hemen size göstereceğim nasıl olduğunu. Birkaç R yapayım. Off dedim, tamam. O ne diyoruz arkadaşlar? Sonra ve karşımızda Hanzo arkadaşlar. Gözleri biraz pödlek ama olsun, kıllarını da size verirken yapacağız arkadaşlar. iki bin yüz abone istiyoruz arkadaşlar buna. Hep hep model hep şeysiz veriyorduk. iki bin yüz abone direkt vereceğim arkadaşlar size. İleriki zamanlarda şey yapabiliriz. Nasıl modellere dönüşüyorduk derseniz, e, dur ben size göstereyim. B'den dönüşüyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce birkaç karakter göstereceğim. Arkadaşlar bakalım bu YouTuber tanıyabilecek misiniz? Tanıyanlar YouTube'a e, şey atsın, ben şimdi ben neyse ben şimdi söyleyeyim. Bu arkadaşlar babi oyunda sekiz yüz küsur abonesi var. Ee, bir, bunu çok seviyorsanız ve kanala aboneyseniz yorumlara bir yazın ve kanalımıza like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane daha karakteri var. O da YouTuber arkadaşlar. Ama ama o bir ara video çekmeyi bırakmıştı. Sonra Aykut abi yani geldi başkan. Geldi başkan, evet. Aykut abi yani geldi başkan. YouTube kanalı var arkadaşlar. Onda dört yüz küsür mü, dört yüz bin küsür mü, altı yüz bin küsür mü şey var ama trendlerde arkadaşlar videosu. Bunu seviyorsanız bunu iki yazabilirsiniz. Neyse. Biz direkt Hanzo'ya geçelim arkadaşlar. Hanzo, Hanzo. Arkadaşlar ba, ba, e, eğilme şeyini falan yapmadım. Onu da size verirken yapacağım arkadaşlar. Kafa oynama animasyonu da yapacağım. Şöyle şöyle oynuyor ya. Onu da yapacağız arkadaşlar. Ama fıstık gibi yürüyor arkadaşlar, bakın şu an. Modeli arkadaşlar bak bu arkadaşlar, bundan sonra iki bin yüz abone olduktan sonra iki hafta sonra, iki gün hafta mı iki hafta sonra Recep İvedik'i de paylaşacağız. Aynı Minecraft Port'una benziyor yani, bunun gibi. Öbürünkinde öbür YouTuber'larınki bence olmamış arkadaşlar. Hem sopası yok ve hem de çok kıllı yapmışlar arkadaşlar. Ben kendimkini güzel buldum. Sence güzelse hocam, sence o, sizce güzelse arkadaşlar güzel yazın. Yani.
Bu için iki bin yüz abone istiyoruz arkadaşlar. Yani biz hak ediyoruz arkadaşlar. Ee, ileriki zamanlarda şey yapacağız. Bu, bu videoda bin, bin like gelirse de Recep İvedik'i paylaşabiliriz. bin like yok, yüz like gelirse bu videoya Recep İvedik'i paylaşacağız arkadaşlar. Ya da evet yüz like, hatta yüz elli like gelince Recep İvedik'i paylaşacağız arkadaşlar. Ben size birkaç tane daha model göstereyim arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar bende olan modeller şöyle. Şey var, Baboon'da var. İleride bunları kapıştıracağız arkadaşlar. Ama dur, dur. İşte böyle arkadaşlar. Ben size birkaç şey daha göstereyim. Dur. Dur. Ben yine de size gösteriyorum arkadaşlar. Unut, unut, e, direkt ben, ben öbür videolarda gösterdim. Bunu da gösteriyorum arkadaşlar. Şu siceleyi açıyoruz. Siceleyi açmazsanız sadece göbüşü möbüşü büyür. Ne açmadı? Bir sıkıntı oldu arkadaşlar, durun. Hah. Hah. Ha böyle yapıyormuşuz. Değişmiş. Arkadaşlar bakın büyük büyük oldu arkadaşlar. Bakın böyle şey yapıyoruz. Arkadaşlar ben şey yapmak istemiyorum dersiniz. Dur ben bir kill çekeyim şimdi, aşağı inemiyor. Hah tamam burada. Her doğduğumuzda bariyer yapmak zorundayız ya. Bilgisayar çok kötü arkadaşlar. Onun için bayağı bir like lazım arkadaşlar. Ben bunu kendim kimseden çalmadan arkadaşlar, Sketchfab'da falan yoktu. Yani ben kendimize özel arkadaşlar bu modeli başka yerde bulamazsınız. Sadece bende ve e, Minecraft Portal'de var ama onunki kıllar olan arkadaşlar sadece benimki kılda kıllı kılı yok o kadar. Sıkılda falan bir şey yok. Dur evet, ben niye ben niye şey yaptım ki? Şu modeli üstten gösteririz işte. Dur biraz küçültelim. Ben göbüşünü küçült şey yapmak istemiyorum dersiniz. Dur arkadaşlar dur ha. Zaten duruyorsunuz da neyse. Dur görünür bir kısma küçüleyim. Oğlum model canı küçüldü. Ha iki yetmiş beş. Ben ben sadece şeyini şey yapmak istiyorsunuz derseniz bu ne işe yarıyor? Ha sadece bacaklarını uzatıyor bu. Sonra bu ne işe yarıyormuş? Bu da şişmanlatıyor arkadaşlar. Ne dövüşçüsüydü ya? Bir tane dövüşçü vardı, ona benzedi arkadaşlar. Sopası da tam oynuyor. Dur, göstereyim tekrardan Hanzo'yu. Görmeyenler için birazdan videoyu kapatacağım zaten arkadaşlar. Ben de benim bir sürü model var ama hiç trend Recep İvedik trendlerde değil diyorlar bazı YouTuber'lar. Bazı YouTuber arkadaşlar var. Ama ben yine de çekeceğim.
Bir iki hafta sonra. O da onun, onun yapılışı daha zor resmen arkadaşlar. Bu daha kolay. Benim daha kolayıma geldi. Sizce Recep İvedik mi daha kolay? Bu mu daha iyi? Ya, yazabilirsiniz. Ama işte böyle yürüyor. Sopası da var. Öbür YouTube, öbür YouTuber'lar da yok. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Bay bay. Görüşürüz. Kanalımıza like atıp olmayın. Discord'da da yazmayın arkadaşlar ya. Ben size zaten dört bin yüz abone de vereceğim. Görüşürüz.